Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Türkiye'nin sevilen dizi karakteri Akın Akınözü'nden muhteşem görüntüler sunacağım. Akın Akınözü Hercai dizisiyle çok sevilmişti. Dizilerde başrola çekilen, hayranları karşısına çıkan Akın Akınözü yeni görüntüler paylaşmaya devam ediyor. Özel hayatta Amerikalı sevgilisi Sandra Pesdimalciyan'la mutlu fotolarını, birge karelerini bir araya toplayıp kanalımda sizlere takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Kanalımı izlemeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.